Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sarayliss Handmade kanalında bulunuyorsunuz. Bugün birlikte dikişsiz erkek bere çalışması yapacağız. İp markam Majestic, Aran marka bir ip. Her yerde bulamayabilirsiniz. İhracat ipidir. Alize Süper Lana kullanabilirsiniz veya Nako Süper İnci ile aynı ayarda, aynı kalitede bir iptir. Şiş olarak 3,5 numara misinalı şiş kullanıyorum. Misinamın uzunluğu 1 metre. Aynı zamanda bunu soranlar var. Uzun şişi, uzun misinalı şişi berede nasıl kullanırız diye. O tekniği de birlikte burada görmüş olacağız. Öncelikle normal ilmeğimi, ihtiyacım olan 112 tane ilmeği şişe attım ve şimdi örgümü başlatacağım. Normalde örerken biz misinalı şişimizi bu şekilde düz örgülerde kullanıyoruz. Yani buradan ipimin olduğu yönden örmeye başlıyorum. Ancak dikişsiz örgü yapacağım için iki ucu birleştirmem gerekiyor. Yani ilmeklerim burada başlamıştı ve bir hayli şiş uzunluğum var. Şimdi şişi ileri çekeceğim. İp olan kısım geride kalacak ve diğer uç şişimin olduğu kısma gelecek. Şişin tam aksi yönünü boşa çıkartacağım. Çekerek, bakın şu anda ilmeklerim. Aynı zamanda ilmeklerimizi de düz bir hale getiriyoruz. Çünkü dönük olmaması gerekiyor iki uç birleşirken. Evet, şu anda örülecek hale geldi. Düz olduğundan emin oluyorum. Dönmemesi gerek çünkü. Ve şişimi bu şekilde alarak birleştirmeyi bu şekilde yapıyorum. Yani örmeye misina fazlalığını dışarıda bırakarak bu yönde örmeye devam edeceğim. Başlangıçta sadece birazcık güçlük olabilir. Onun dışında sorun çıkmayacak. Her sıranın sonunda bu şişi çekme işlemini yaparak örgümüze devam edeceğiz. Triko lastik başlama yapacağım. 112 tane ilmeğim var. Ya da İtalyan tip lastik de deniyor. Onun için bir sıra düz örgü öreceğim. İlk olarak bütün ilmeklerimi düz örgü olarak öreceğim.
İpimi biraz çekiyorum. Evet. Ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örgü olarak devam edeceğim. Normalde düz örgülerde, yani dikişsiz örgülerde ilk sırayı ters olarak örüyorduk. Dikişsiz çalışacağım için ve tek yönde çalışacağım için bir sıra düz olarak örüyorum. Normalde hazır lastik, triko lastik çalışmasında ilk sırayı ters örgü olarak örüyoruz. Ama ben sıra sonuna kadar dikişsiz çalıştığım için düz örgü olarak örgümü öreceğim. Bir sıra düz örgü olarak ilk sıra çalışmasını bitirdim ve yine sıra sonuna geldim. Şişimin artan kısmı arada tıkandığım noktalarda geri çekerek örgümü rahatlatıyorum. Siz de aynı şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi ilk sıramızda triko lastik çalışması için lastik örgü kurulumu yapacağız. Bir ters bir düz olarak çalışacağım. Öncelikle bir ters örgümü örüyorum, ilmeğimi. Bu arada ikinci sırada da ilmeklerin dönmüş olup olmadığından lütfen emin olun. Sonra telafisi mümkün olmuyor çünkü. İkinci ilmeği düz olarak örmek için kendi etrafında bir çevireceğim. Şöyle şişme alıyorum. İp kafanızı karıştırmasın. İlmeği aldım. Arkadan öne doğru çevirip düz örgü olarak örüyorum. Bir ters, yine arkadan öne doğru geçireceğim ilmeği ve düz olarak örüyorum. Düz ilmekleri hep bu şekilde çalışacağız. Sıra sonuna kadar bir ters, bir düz olarak trikolastik çalışmamız için Lastik örgümüz 20 sıraya ulaştığında örnek kurulumu yapacağız veya katlamalı duble lastik çalışması eğer yapılacaksa duble lastik çalışmasını yapacağız. Ama bu şekilde bu sıradan sonra bir ters bir düz olarak 20 sıra lastik örgü çalışması yapacağız. 20 sıra lastik örgümü tamamladım. Şu anda ön yüzdeyim. Katlamalı bir lastik çalışması yapacağım bu berede. Yani geriye doğru katlanacak. O nedenle katlama noktasında rahat katlanmayı sağlamak için 2 sıra ters örgü yapacağım. Ön yüzde 2 sıra ters örgü çalışacağım. Ondan sonra tekrar 20 sıra lastik çalışması yapacağım. Ve örnek kurulumuna geçeceğim. Bu sırayı ve bundan sonraki 2 sırayı ters örgü biçiminde tamamlıyoruz. Lastiğimizde katlanma sağlamak için ve ondan sonra tekrar 20 sıra lastik örgü çalışması yapıyoruz. Bir ters bir düz olarak. Katlanan lastik çalışmamız bitti. Katlama noktasından sonra yine aynı sırada lastik örgüsü yaptım. Ve bu şekilde katlamalı bir lastik çalışmasını birlikte tamamladık. Şimdi beremizde örnek kurulumu ve beden çalışması veya baş çalışmasını yapacağız. Bunun için bir hesaplama tekniğimiz var. Ben öncesinde hep böyle çalışıyorum. Beremizin modeli bu şekilde, değişik modelli bir bere çalışması. Tepede büzme yapmayacağız. Eksiltme yaparak tepeyi düz bir biçimde kapatacağız tepe noktasına. Beremizi iki parça halinde düşünüyorum. Örnek kurulumu yaparken bu hesaplamayı kullanacağım çünkü. 56 ilmeğimiz var bizim berenin yarısında. Bu 56 ilmek üzerine örnek kurulumunu hesaplayacağız. Beremizin iki yanında düz ilmekler olacak. Bir sütun olacak her iki yanda.
4 ilmek ve 4 ilmek şeklinde. Bunu her iki yüzde de aynı şekilde çalışacağız. Örneğimizi kurarken bu hesaplama üzerinden devam edeceğiz. Düz örgü ile örnekli kısım arasında 2 tane ters ilmeğimiz olacak. Ve şu kısımda da bir buzlu cama benzeyen ya da pirinç örgüye benzeyen bir desen çalışması yapacağım. Buradaki ilmek sayım da 44 ilmek olacak. Beremizin toplam yüksekliği de 25 santim. Şimdi hemen örnek kurulumuna başlayalım. 56 ilmek noktasına bir işaretleme takabilirsiniz. Bu önemli. Ya da ilmek sayarak da aslında devam edebilirsiniz. Ben genellikle işaret kullanmıyorum. İlmek sayarak devam ediyorum. Şimdi hemen örnek kurulumuna başlayalım. Örneğimizi şöyle kuracağız sıra başından itibaren. 4 tane düz, 2 tane ters. Ondan sonraki bütün ilmekleri bir ters, bir düz olarak devam edeceğiz ilk sıra için. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Beremiz bu şekilde kullanılmayacak. Çünkü katlanmış olan kısım dışta kalması gerekiyor. Yani şu kısım dışta kalacak. Şöyle kullanacağız. Yani burası bizim beremizin düz kısmı, yani örnek kuracağımız kısım şu yüz. Bu yüzden devam edeceğiz. Buna dikkat edelim lütfen. Şişimin fazlalığını çekerek örgüye ayarlama yapıyorum. Bu fazlalıkları her sıra sonunda çekerek ayarlıyorum. Şimdi bu yüzden örmeye devam edeceğim. Şişimi sıfırlamam lazım. Hemen çekiyorum şu şekilde. İlmeklerimi şişin ucuna getiriyorum ve örülebilir hale geliyor. İpimiz ters noktada kaldı. Hemen alalım. Şu anda örgümüze başlayabiliriz. 4 tane düzümüz vardı. 2 tane tersimiz. Hemen buradan başlıyorum. 4 tane düz ilmek.
Ve 2 tane ters çalışıyorum. 2 ters ilmek. Şimdi bir düz bir ters olarak örnek kurulumu yapacağım. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde 44 tane ilmek sayacağız. Ters ve düz ilmekleri karıştırırsak desenimiz bozulur. O nedenle ilk sırada azami dikkat etmek lazım. İlmeklerimizi bir sayalım. 6 tane ilmeğimiz zaten 4 düz, 2 tersti. Şimdi 44 tane ilmek sayacağız burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 9 tane daha örüyoruz. 31.
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40. 40, 41, 42, 43, 44. 44 tane bir ters bir düz örnek kurulumu yaptım. Şimdi yine şuraya kadar geldim. 2 tane tersim ve 4 düzüm olacak. 2 ters ve 4 tane düz çalışıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tam yarısına geldim beremin. Yani şu ön yüzü bitirdim. Aynı çalışmayı arka yüzde de yapacağım. 4 düze bir 4 düz daha devam edeceğim. Çünkü sıram, desenim 4 düzle başlıyor şu uçtan yine. 4 tane düz çalışıyorum. 2 tane ters. 44 tane bir ters bir düz ilmek. 44 ilmekten sonra yine 2 ters ve 4 düzle başladığım yere gelmiş oluyorum. Sıramı tamamlamış oluyorum.
Örnek kurulumu sıramı tamamladım ve yine sıra başını döndüm. Şimdi ikinci ve sonraki sıralara devam edeceğim. İkinci sırada yine aynı ikinci ve daha sonraki sıralarda da aynı şekilde devam edecek. Bu yandaki 4 ilmek ve 2 ters ilmek. Bu standart olarak beremiz bitene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Tabii şu anda biz bütün bereyi tamamladığımız için şöyle olacak görselimiz. 8 tane düz ilmek, 2 tane ters ilmek, 44 tane de desenli kısım. Şimdi bu sırada ilk sırada bir ters bir düz çalışmıştık desenli kısmı. İkinci sırada yine 4 ters, 4 düz, 2 ters ve bütün sırayı ters olarak çalışıyoruz 44 ilmeği. Burada 44 ilmeğin ikinci sırası bütün sıra ters örgü olarak çalışacağız. Üçüncü sırada yine bir ters bir düz olarak çalışacağız ilmeklerimizi ve desenimiz bundan ibaret. Bir sıra ters örgü, bir sırada da bir ters bir düz lastik örgüden oluşuyor desenimiz. Ve bu şekilde 20 santim şu noktadan, katlanmış lastik noktasından 20 santim olana kadar hiçbir işlem yapmadan bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Sonra tepe eksiltmelerine başlayacağız. Yine bir miktar birlikte örelim. Sıra başındayım, yani yarısındayım. Dolayısıyla yine 4 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 düz, 2 ters. Ve şimdi 44 tane ilmeğimizin hepsini ters olarak örüyoruz. 44 tane ters ilmek. Bütün ilmekler ters. Ama bundan sonraki sırada yine 44 tane ilmek, yani örnekli kısmı bir ters bir düz şeklinde çalışacağız ve 20 santim olana kadar bu şekilde örgümüze devam edeceğiz. Örgümü ilerlettim ve artık desenimiz ortaya çıktı. Tasarımımız da neredeyse birebir aynı olduğunu görebilirsiniz. Şu şekilde. Bere iki şekilde kullanılabilir aslında. Bu şekilde bir kubbe görüntüsü var. Yani şu kısım bu şekilde kullanıldığında bir kemer gibi duruyor başın üstünde. Eksiltmelerde de aynı şekilde yapacağız. Yani şöyle şu nokta kemerimiz bizim her iki yanda da var.
Şu şekilde yaptığımızda bir kemer görüntüsü olacak her iki yanda. Ama bu şekilde de kullanılabilir. O zaman da ortada düz bir çizgi varmış görüntüsü olacak. Aslında bir bere iki tane farklı model olarak kullanılacak. Örgümüz ilerledikçe beremizin ne kadar esnek olduğunu göreceksiniz. Bunun gerekçesi kullanılan şiş numarası. Bu bir teknik bilgidir ve püf noktasıdır. Berelerde genellikle iplerin üzerinde önerilen şiş numarasından, şiş numarasının büyüklüğüne göre yarım veya bir numara küçük numara şiş kullanıyoruz. O zaman bere daha uzun ömürlü ve de görseli çok daha düzgün oluyor. Başlangıç ipimiz bu şekilde. Bu aşamadan sonra katlanmış haliyle lastiğimiz, örgümüz, beremiz başlangıcından örgünün sonuna kadar 20 santim oluncaya dek bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Hiçbir eksiltme veya arttırma veya değişim yapmıyoruz. Örnek kurulumu zaten bir sıra ters örgü, bir sırada da bir ters bir düz örgüden oluşuyor. Sadece şuna dikkat etmek lazım. Bir alt sırada ters ördüğümüz ilmeği bir sıra ters ördükten sonra bir sonraki sırada bir alt sırayla eşleşmesi. Yani eğer şu noktada bir önceki sırada düzü burada çalıştıysak ve şu noktada düz yaparsak bu görseli asla elde edemeyiz. O nedenle ilk sıralarda ilmek takibi yapmak önemli desenin kurulumu açısından. Başka da bir detayımız yok zaten. Bu şekilde beremizi 20 santim oluncaya kadar uzatacağız. Ama tepe eksiltmesi çok farklı bir eksiltme olacak. Büzgü asla olmayacak. Tamamen ilmek kapatma yöntemiyle beremizi tamamlayacağız ve en tepe noktada, orta noktada küçük bir dikiş olacak zaten. O nedenle çok detaylı bir tepe kapatma çalışması olacak. Ben de en küçük bir detayı bile atlamadan sizle rahat bir şekilde uzun uzun paylaşmak istiyorum. O nedenle videonun ikinci bölümünde tepe kapatmasını paylaşacağım. Umarım yararlı bir çalışma olmuştur. Kimsede olmayan yeni bir bere modeli yapıyoruz birlikte. Tasarım bir bere yapıyoruz. İkinci videoda görüşmek dileğimle sevgiyle kalın, hoşça kalın.